Tekrar merhabalar. Şimdi bakın sağa sola doğru bir, iki, üç tane kaydırdık. Şimdi dördüncü ajuru koyacağız. Dördüncü ajuru koyarken bakın şuradan gözüküyor. bir, iki, üç, dördüncü de şuradan kenardan dört ilmekten sonra yeniden bir ajur başlayacağız. Şu yarım püsküllerin ikinci ajuru olacak burası. Onu atlamışım. Videoyu çekmişim. Tekrar geri söktüm. Videoyu kestim oraya kadar olan yeri. Evet, bir, iki, üç, dört. dörtten sonra bir tane artırıyorum. iki ilmeği bir örüp bir tane ajuru örüp sonra artırıp sonraki iki ilmeği tekrar örüyorum. Ajurun kendisini örüyorum. Bir tane artırıyorum. Sonraki iki ilmeği örüyorum. Burada püsküllerin üzerine gidilen ilk sıra, ortalarından doğru alıyoruz. Bir de sonda bitirmeden önce o ajurdan yenisini koyacağız. Pardon, şu. Evet, ajura iki ilmek kala ikisini bir örüp artırıp ajuru örüyorum. Ajurdan sonraki iki ilmeği birlikte örüyorum. Artırıyorum. Ajur örüyorum. Ajurdan sonraki iki ilmek birlikte örüldü. Artırdım. Ajuru örüyorum ortada ki ajur bu. Sonra tekrar artırıp iki ilmeği birlikte örüyorum. Ajuru da örüyorum. Artırdım. Sonraki iki ilmek birlikte örüldü. Ajurun kendisini ördüm. Artırdım. Artırdıktan sonra iki ilmeği birlikte ördüm. Yine ortadaki püsküllü alanı örüyorum normal.
Evet, püskülden sonraki hemen iki iki ilmeği birlikte örüp bir artırdım. Ajuru ördüm. İki ilmeği ajurdan sonraki iki ilmeği bir ördüm, bir artırdım. Ajuru ördüm. Sonraki iki ilmeği bir ördüm. Bir tane artırdım. Ortadaki ajuru bir taneye ördüm. Sonrasında bir tane daha artırdım. Artırdıktan sonra hemen iki ilmeği bir kestim. Sonraki ajurlu ilmeği ördüm. Bir artırdım. Sonraki iki ilmeği bir kestim. Ajurlu ilmeği ördüm. Bir artırdım. Sonraki iki ilmeği birlikte kestim. Yine püsküllerin üstüne gidiyorum. Sonraki iki ilmek birlikte ördüm. Artırdım. Ajuru ördüm. Sonraki iki ilmeği birlikte örüp bir tane daha artırdım. Bir ilmeği ördüm. İki ilmeği bakın sonda yine ajur yapacağız, başlayacağız. İki ilmeği birlikte ördüm. Bir tane artırdım. Kalan dört ilmeği örüp başa çıkıyoruz. Evet, dokuz ilmek her iki tarafa da yapılmış oldu. Arka sırada hiçbir şey yapmadan döneceğim. Tekrar bu tarafa.
Geldikten sonra videoya devam edeceğim. Evet, dönüp geldik. Şurada dıştan tekrar bir tane ajur yaptık. bir, iki, üç, dört tane oldu iç taraftaki. Bu sırada püskül koyacağız arka tarafa. dokuzdu. Üçer tane kenarlardan azaltacağız. üç koyacağız ilk aşağıda. üç ile başladığımız gibi. Bu sıra kenardan yeni başladığımız ajurun ajuru örüyorum. Sonrasında artırıyorum. Sonraki iki ilmeği birlikte örüyorum. Ajuru örüyorum. Artırıyorum. Sonraki iki ilmeği birlikte örüyorum. Ajuru örüyorum. Sonra artırıyorum. Kenardan iki ilmek hemen eksiltiyorum. Şimdi bakın üç ilmek, bir, iki, üç, iki tane daha püskülü ördükten sonra tam arkaya üç tane püskül koyduk. Sonraki iki ilmeği ördüm. Bu sefer ajurdan önceki iki ilmeği kesip bir artırdım. Ajuru ördüm. İki ilmeği beraber ördüm. Hemen bir artırdım. Ajurlu ilmeği ördüm. Sonraki iki ilmeği birlikte ördüm. Şöyle bir tane artırdım. Ortada üç ilmek örüyorum. Yanlardaki ajurlarla bu sırada o beş ilmek olmuş oluyor. Hemen üç ilmekten sonra artırdım. Sonraki iki ilmeği birlikte ördüm. Ajuru ördüm. Sonra artırdım. Sonraki iki ilmeği birlikte örüyorum. Ajuru örüyorum. Bir artırıyorum. Hemen peşine iki ilmeği birlikte örüyorum. İki ilmek normal örüp arkaya üç tane püskül yapıyorum.
üç. iki ilmek örüyorum. Ajurdan önceki iki ilmeği birlikte örüyorum. Bir artırıyorum. Ajurlu ilmeği örüyorum. Sonraki iki ilmeği birlikte örüyorum. Bir artırdım. Ajuru ördüm. Sonraki iki ilmeği birlikte ördüm. Bir artırdım. Ajur, ortadaki bir tane ve sonraki ajur. Şu ortadaki üç ilmek. Sonra artırdım. Artırır artırmaz sonraki iki ilmeği birlikte örüyorum. Ajuru da örüyorum. Bir artırıyorum. Sonraki iki ilmeği birlikte örüyorum. Ajuru örüyorum. Bir ilmek artırıyorum. Sonraki iki ilmek birlikte örüldü. İki ilmeği örüp üç tane püskül yapıyorum. Bir, iki, evet, ajurdan önceki iki ilmek birlikte örüldü. Hemen artırıldı. Ajur örüldü. Sonraki iki ilmek birlikte örüldü. Tekrar artırıldı. Ajur örüldü. Sonraki iki ilmek birlikte ördüm. Bir artırdım. Hemen başa kadar örüp bu sırayı tamamladım. Evet. Yine arka sıraya giderken bütün ilmekler aynen örülecek. Herhangi bir işlem yapılmayacak. Bu sırayı gidip devam edeceğim. Evet. Döndük geldik sırayı. Şimdi şu kenardaki iki tane ajur oldu. Bakın şu ortada açılan V kısmı bir, iki, üçüncü, dördüncü konulacak. Ortada beş tane oldu. Bu arka tarafa buna püskül yapacağız.
Bu arada bu sırayı gittikten sonra da ön tarafa buraya dönerken üç püskül yapacağız. Böylelikle ortadaki şunların da ilk püsküllerini arka kısmına koyuyoruz. Bir de şu yandaki yarımların yarımlar için bir tane, ilk şeyde bir tane koyacağız. Kenar ilmekleri dört adet. bir, iki, üç, dört. dört tane ördükten sonra buraya bir tane püskül koyuyorum. Ajuru ördüm. Ajurdan sonra bir tane artırdım. Sonraki iki ilmeği birlikte örüyoruz yine. Ajurları kaydırmak için. Ajurdan sonraki ajuru ördüm. Bir tane artırdım. Sonra hemen ikisini bir ördüm. Ajuru ördüm. Bir artırdım. İkisini bir örüyorum. Ortadaki kısım daralıyor artık. Ajura iki tane ilmek kalana kadar örüyorum. Evet, iki tane ilmek kaldı. Bu iki ilmeği birlikte örüp bir artırdım. Ajuru ördüm. Sonraki iki ilmeği bir örüyorum yine. Yine bir artırdım. Ajuru ördüm. Sonraki iki ilmeği ördük. Artırdık. Hemen bakın. Bir taneyi örüyorum. Üç tane püskül yapıyorum buraya da. Sonraki bir ilmek, sonra artırdım. Sonraki iki ilmeği birlikte örüyorum. Ajuru ördüm, bir artırdım. Sonraki iki ilmek birlikte örüldü. Yine ajuru örüp bir artırıp iki ilmek.
Aradaki bölümü yine öbür ajura kadar olan kısmı normal düz örüp geçiyorum. Evet, ajura iki tane ilmek kala bu iki ilmeği tekrar bir örüp artırdım. Ajuru ördüm. İki ilmeği bir ördüm. Artırdım. Ajuru ördüm. İki ilmek bir artırdım. Ajuru ördüm. Ortadaki üç ilmeğe püskül yapıyoruz. Ajurlu ilmeği ördüm, bir artırdım. Sonraki iki ilmek, iki ilmek kala tekrar iki ilmeği bir örüp bir artırıp ajur örüyoruz. Ajurdan sonraki iki ilmek bir tane artırıyoruz. Ajur örüyoruz. İki ilmeği bir örüyoruz. Şu ajuru örüp buradaki bir tane püskülü yapıyorum. Dört kalan dört tane kenar ilmeğini örüp çıkıyorum. Evet. Bakın hemen arka sırada ilk püskül, ortaların ilk püskülü oluştu. Yanlarda da birer tane oluştu. Bu sıra arkada giderken şu ön tarafı üç tane püskül koyarak artık şu ilk gruptaki Püskülümüzü, son püskülümüzü yapıyoruz. Ondan sonra zaten daralıyor ve burası sıfırlanıp aynı şuradaki gibi olacak. Bu sırayı gidip giderken sadece şu üçer tanenin arkasına püskül koyacağım. Diğerlerini aynen öreceğim. Evet, arka sıraya gittik. Ön tarafa üçer tane püskülleri, son püsküllerini koyduk. Bu arada ortadaki yeni başlayan ikinci bölüm için püsküller, ilk püsküller kondu. Gene buradan artık kapanmaya az kaldı. Bu sırayı da göstereyim. Aslında bir şey yok artık. Kayıyor. Ortası kapanacak. Artırdık. Pardon, bu ilmeği örmeyecektik. Ajurdan önceki iki ilmek birlikte yine kesildi. Arttı. Evet, gördüğünüz gibi sadece ajurları kaydırıyorum. Bu sırayı arkası böyle devam edeceğiz. Ben sizlere şurada İki tane kalıp birinci bir tane tepesine tek yapılana kadar başka bir şey kalmadı zaten. İki sıra sonra oraya geliyoruz. Bu arada sırada gider gidip dönüşünde şunun arkasına, şuraya, ortalara, ön tarafa üçüncü üç tane püskül konacak. Onu unutmayın. Şurada kapatıp kapatma yerine kadar kapatıyorum videomu şu an.